Öncelikle herkese merhaba. Bugün dolar inanılmaz bir fırlama yaptı. O yüzden yeniden bir selam vermiş olayım. Bugün şunu söylemek istiyorum öncelikle. Dün gördüğünüz fiyatlar aynıysa ucuzdur. Artık bu kadar net konuşuyorum. Bu fiyatlar burada kalmayacak. Laptop fiyatları dolar bazında düşük arkadaşlar. Kesinlikle düşük. Hala Hepsiburada listemde, işte Amazon listemde aynı fiyata kaldığını gördüğüm ürünler var. O ürünlerden biraz ben de bakacağım şu anda. İlk kez bakıyorum. Dün yani yattık kalktık vesaire bu hale geldi. Arkadaşlar yılbaşından sonra bir düşüş falan olmayacak. Onu söyleyeyim. Ben böyle bir şey beklemiyorum. Şu dakikadan sonra satıcılardan bence insaf beklemeyelim. Çünkü dolar 8,5-9 lirayken de birçok laptopun fiyatı zaten bugün olduğu fiyattaydı. Yani şu listeyi hemen şuradan paylaşıyorum. Eğer bir ihtiyacınız varsa bu listeden alın arkadaşlar. Bu laptopların hepsinin fiyatları aşağı yukarı dünle aynı. Bunların hepsi şu anda bu dolar kuruna göre bedava arkadaşlar. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Bu fiyatları da uzun süre boyunca göremeyeceğiz. Çünkü bu kadar yükselmiş bir dolar kurunda bir sonraki stokları çektiklerinde bu fiyatlar hayal olacak. Bu benim Hepsiburada tavsiye listem işbirliği linkidir arkadaşlar. Şurada canlı yayında linki spamlayayım. Buradan aldığınız ürünleri eğer mobil uygulamayla satın alırsanız komisyon kazanırım. Onu da belirtmiş olayım. Bilgilendirmesini yapmış olayım. Bu hiç hoş bir durum değil. Şu anda yaşadığımız durum. Daha kötü günler görebiliriz. Şunu çok rahatlıkla söylüyorum ki buradaki laptop fiyatları, birçok elektronik cihaz fiyatları, televizyonlar, monitörler, aklınıza ne geliyorsa diğer ürünler, kulaklıklar, mouse'lar bilmem ne. Şu anda doların 12 lira 23 kuruş olduğu şu tabloya göre kesinlikle ucuz arkadaşlar. Düşüş gelir mi? Gelebilir. Ama şunu da söyleyeyim, yatırım tavsiyesi olmasın ama dolar analiz ekranımı paylaşıyorum burada. Ben sürekli bunun analizini yani takip eden bir insanım. Şurada Türk lirası zaten hep yani düşüşteydi dolar karşısında. Gördüğünüz gibi şurası 2007 yılı. 2007 yılından beri hiçbir şekilde doların bir düşüşü falan yok. Hep yükselmiş. Dalgalanarak yükselmiş. Giderek daha da tempoyu arttırarak yükselmiş arkadaşlar. Buradaki durumdan şöyle bahsedeceğim. Ben şu an logaritmik tabloya bakıyorum. Normal tabloda şöyle şey gözüküyor. Hani simetrik gözüküyor ama bu anormal. Logaritmikten bakılması gerekiyor. Tam olarak 2018 yılından çektiğim çizgi, hatta daha geriden 2017 yılının Eylül ayından çektiğim alt destek çizgisi vardı. Bu bir kanaldı arkadaşlar. Yükselen kanaldı. Bu kanal alt çizgiden destekten bir çizgi çekilir. Üste kopyalanır, bir kanal oluşur. Şu an bu kanalı delmiş durumdayız. Buradan yukarı çıkan durumda arkadaşlar şu şöyle bir yeni bir kanal daha oluşması beklenir. Yine tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Yani şöyle bir kafadan bir çizgi çekecek olursam şöyle bir kanal daha oluşacak gibi gözüküyor. Ve bu kanalın üst çizgisi 16 liralara falan dokunuyor. Yani şu anda muhtemelen bu kanal içerisinde, artık üstteki kanal içerisine gidip gelmeye başlayacak.
Bir müdahale gelmezse. O yüzden bunun artık nereye gideceğini tahmin edemediğim için arkadaşlar bu listedeki bütün ürünleri gönül rahatlığıyla öneriyorum. Yok şu tarihte şu fiyattaydı, yok bu tarihte bu fiyattaydı demeyin. Size şöyle küçük bir şey yapayım. Hani hesaplama yapayım. Ben kendi Acer Nitro laptopumu GTX 1650 Ti ekran kartı ve 4600H işlemcili laptopumu aldığımda 6478 liraya aldım. Dolar kuru da o zamanlar ben 1130 dolar bozdurarak aldım bu laptopu. Dolarım vardı. 1130 doları bozdurdum arkadaşlar ve bu laptopu aldım. 1130 doları tutsaydım laptop almak yerine şu anda elimde 12 çarpı 12.24'müş. Şu an elimde 13.800 lira olacaktı arkadaşlar. Dolar bazında şu andaki laptop fiyatları bence bedava. 2023 yılı için dolar tahmini hiçbir şekilde yapamam. Yani kimsenin yapabileceğini de zannetmiyorum. Bunu yapabilecek olsam zaten evi arabayı satar dolar alırım. Her şeyim duruyor yani. Bu durum hoş değil. GTX 1650 Ti ekran kartlı laptopların bile 11-12 bin liralara çıktığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Artık 12 liranın altı bile böyle beton gibi oldu. Yani şu çizgiden aşağı kırdırmaları lazım. 10.36'nın altına düşmediği takdirde burada yükseliş devam eder gibi gözüküyor. Yani bunu artık bilmiyorum nasıl bir gidişata sürükleniyoruz ama dün aldığım sıvı yağın bile fiyatı bugün yükselmiş. Yani 137 liraya 5 litrelik sıvı yağ aldık. Bugün 147 lira olmuş. Her şey dolar bazında yükselecek. Laptoplar zaten dolar bazında yükselecek. Bunun kaçarı yok. Bu laptopların hiçbiri Türk üretimi değil arkadaşlar. Bunlarda en küçük bir payımız yok. Bu laptopların Türk markası olanları bile Çin'de üretiliyor. O yüzden hepsinin baz fiyatı dolardır. Üstüne dolar TL'ye çevrilir. Üstüne gelir vergisi eklenir. Üstüne KDV eklenir. Operasyon giderleri eklenir. Kar marjı eklenir ve ortaya son kullanıcı satış fiyatı çıkar. Tüm bunlar eklendiği zaman ortaya çıkan şu fiyatlara baktığım zaman inanın ki arkadaşlar çok düşük fiyatlar. Zaten bakın mesela bir tanesinde tükendi diyor. Şimdi F5 atıyorum sayfaya. Bunu çok göreceksiniz bu aralar. Bu ürünler stokları bitmeden piyasadan çıkacak. Bak bir F5 attım 4199 lira, 4299 lira olmuş. Şu anda bu fiyatlar güncellenmeye başlamış gördüğüm kadarıyla. Bak 7490'dı sayfayı açtığımda 7760 olmuş. Değişenleri söylüyorum. Şu iki laptop çok iyi arkadaşlar. Bunları kesinlikle alın. Bu laptopların fiyatı çok iyi. Şuradaki iki tane Asus bütçesi olan bunları kaçırmasın. 27 bin lira gibi bir bütçeyle laptop almak ister misiniz bilmiyorum ama alanlar mutlaka var. Bu laptopların fiyatı bu dolar kuruna göre çok iyi. Şu Casper laptopun malzeme kalitesi gayet iyi. Bu bile bu fiyata iyidir. RTX 3070 var içerisinde. Öyle bir yere doğru sürükleniyoruz ki artık ben tahmin yapmaktan imtina ediyorum. Tahmin yapamıyorum. Bu arada biraz düşüş geldi ama bu böyle şey olabilir. Yani tsunami'nin dalganın geri çekilip sonradan tekrar vurması gibi bir şey olabilir. Yani düşeceği yerler bellidir. Artık 10 liranın altını pek fazla beklemiyorum.
Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Piyasa takibi yaparken geçmişe bakın. Geçmişe bakarken de dolar bazında fiyat hesaplayın. Mesela bizim 7000 liraya, 8000 liraya çok iyi dediğimiz GTX 1650 Ti laptoplar vardı. 8-9 bin liraya çok iyi dediğimiz RTX 3050 ve 3050 Ti laptoplar vardı. 12-13 bine çok iyi dediğimiz RTX 3060 laptoplar vardı. O laptoplar arkadaşlar dolar 8,5 lirayken o fiyattaydı. Şunu hemen söyleyeyim. Mesela 13 bin liraya, 12 bin liraya çok iyi dediğimiz Lenovo Legion vardı. O zamanlar dolar 8,5 liraydı. O laptop 1411 dolardı. Şu anda o Lenovo Legion, o fiyat performans dediğimiz Lenovo Legion bugünün dolar kuruyla 12-17'ye düşmüş şu anda. 17.181 lira yapıyor arkadaşlar. O yüzden umutlarım benim tükendi. Ben yine işim gücümü yapmaya devam edeceğim. Ben yine ürün tavsiyeleri yapmaya devam edeceğim. Ben sürekli buradan hani olabildiğince uygun fiyatlı gördüğüm şeyleri paylaşacağım ama satıcılar fırsatçılık yapıyor, işte bu fiyatlar çok yüksek falan demeyin. Fırsatçılık dönemi pandeminin ilk başladığı dönemdeydi. Dolar daha 6 lirayken, 5.7 liralardayken falan, hatta hani bir ara 7'ye falan yükselmişti ama 7 diyelim hadi. Dolar 7 lirayken GTX 1650 laptopları 9000 10.000 lira bandına çektiler. O fırsatçılıktı. Ama şu andaki olay farklı arkadaşlar. Bir F5 daha atacağım. Şuradaki listedeki fiyatlara bakalım. Değişen var mı? Benim tahmin ettiğimden yavaş değişiyor. Yani hala çok iyi fırsatlar var. Bu kadar net yani. Şu anda ciddi bir sıkıntı içerisindeyiz. Bu videoyu bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi uygun fiyatlı gördüğünüz ürün varsa alın. Başka da bir şey diyemiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.